Tekrar merhabalar. Veri tiplerini anlatırken şunu demiştim. C# strongly typed bir programlama dili. Yani verimizin tipini önceden belirlememiz lazım. Tamam, fakat programın çalışma sırasında mesela o veri tipini daha farklı bir veri tipine dönüştürmek istediğimizde ne olacak? Yani örneğin oyunumuzda mesela arabanın aldığı yolu hesaplarken daha hassas olsun diye ondalıklı olan float'u kullandığımızı düşünelim. Ama oyuncuya bunu gösterirken ekranda ne yapıyoruz? Genelde işte 10.1 metre, 10.2 metre demiyoruz. Mesela 10 metre, 11 metre, 12 metre diye bir tam sayıya yuvarlayarak gösteririz genelde. Tabii ki oyundan oyuna değişir ama örnek olsun diye söylüyorum. Ve en sonunda ekrana yazdırırken de aslında metne çevirmesi gerekiyor karakterlere. Oraya da geleceğim. Şimdi bunlar hepsi birer tip dönüştürme işlemi. Yani teknik ismiyle type casting diyoruz bunlara. Peki bunu nasıl yapabiliyoruz kodda? Şimdi çeşitli durumlara bakacağız. Ama temelde iki farklı alternatif var. Birincisi otomatik dönüştürme. Otomatik dönüştürme dediğimiz şey şu. Eğer verinin yeni tipi daha büyük bir veri alanına sahipse o zaman C# bizim için otomatik dönüştürüyor bunu. Yani mesela şöyle düşünelim. Şimdi sayıyı mesela hatırlarsanız ne demiştik? Integer 32 bitlik bir yer kaplarken float 64 bitlik bir yer kaplıyordu. Dolayısıyla aslında integer'da tuttuğumuz bir değeri float için ayrılmış alanda zaten tutabiliriz demek bu. Yani ben float olarak tanımladığım bir değişkene integer bir değişkenin değerini rahatça atayabilirim. Bakın sayıyı float'a çevirmiş oldum böylece. Veya şöyle de yapabilirdim. Mesela float yeni sayı eşittir sayı. Float'a dönüştürmüş oldum. Bunu otomatik yapıyor. Çünkü dediğim gibi biri 32 bitlik bir alanda, biri 64 bitlik bir alan kaplıyor. Yani sayının tuttuğu veri, integer'ın tuttuğu o veri değeri float için ayrılan alana zaten otomatik sığdığı için kendim tekrar belirtmeme gerek yok bunu. Buna bir işlem yapmama gerek yok. Kendisi otomatik dönüştürüyor.
Şimdi oysa ki tersi durumda işler biraz değişiyor. Yani mesela şunu yapınca ne oluyor? Mesela integer yeni sayı eşittir ondalık sayı desem. Yani ondalık sayı float'tu hatırlarsınız. Float'u integer'a dönüştürmeye çalışıyorum. Dönüştüremiyorum diyor. Neden? Az öncekinin aynı sebebinden. Çünkü ondalık sayı bir float. Çok yüksek değerler tutabiliyor. Ama integer o kadar yüksek değerler tutamadığı için bu alana sığdırmak mümkün değil. Sığıyor da olabilir. Mesela atıyorum 10. İkisi de 10 değerini aldı. Ondalık sayıya 10 girmişim. 10 zaten integer alanında da tutulabilir. Dolayısıyla aslında sığıyor olabilir. Ama oyun çalışana kadar bilmek mümkün değil bunu. Bu aşamada bu compiler'ın bunu bilmesi mümkün değil. Ondalık sayının ne değer alacağını. Çünkü bunlar değişken. Dolayısıyla burada benim özellikle buna söylemem lazım ki ben bu ondalık sayıyı integer'a çevirmek istiyorum her şeye rağmen. Her şeye rağmen çevireceğim. Neden? Çünkü olabilir ben oyun çalışırken ondalık sayının integer'ın alabileceği maksimum değeri geçmeyeceğinden eminim belki. Ve dolayısıyla illaki dönüştürmek istiyorum. Öyle bir durumda çok basit. Hangi türe dönüştürmek istiyorsak başına parantez içinde o türün, o veri tipinin adını yazıyoruz. Aynı böyle. Parantez içinde int yazdım. Bakın hata da gitti. Dolayısıyla bu şimdi start metodu çalışırken ondalık sayının içindeki değer yani 33.22 integer'a dönüşecek. Yani ne olacak? 33 olacak. Yuvarlanacak yani. Şimdi bu tabii ki demek değil ki yani oyun çalışırken bu hiç hata vermeyecek. Belki de ola ki yani tahminlerimiz tutmadı. Ve ondalık sayının değeri çok büyük bir değer çıktı. Integer'ı da aştı oldu. Böyle bir durumda bu kod, bu satır bir hata verecek ve muhtemelen oyunda kapanacaktır. Ya da en iyi ihtimalle beklenmedik başka hatalar oluşur. Ama bu demek değildir ki tabii bu hataları ben düzeltemem. Bu tarz hatalardan sıyrılmanın yolları var. C Sharp'ta bunlar için çözümler var. Sonrası sırası geldiğinde göreceğiz zaten bunları. Tip dönüştürmede özel bir durum daha var. Bu da string'e dönüştürme. String'e şöyle dönüştürmüyoruz. Mesela atıyorum string sayının metni diyelim eşittir string sayı. Yani bu yukarıda yaptığım gibi mesela sayının başına string koyup onu string'e dönüştüremiyorum. Onun yerine daha anlaşılır bir şey var. Belki de daha anlaşılırdır. Sayı nokta toString yapıyorum. Yani string'e dönüştür anlamında.
Bunu çok kullanıyoruz, toString'i. O yüzden burada bunu da vermek istedim. Tamamdır. Şimdilik burada hani mesela toString ezbere veriyor olsam da ezberleyelim. Çünkü çok kullanacağız ve bunları gerçekten anlattığım kısımlara gelene kadar da hani kullanmamız durumunda ya bu neydi, bu ne anlama geliyordu demeyelim diye burada vermek durumunda kaldım.